Don King, boks dünyasının en tartışmalı ve en etkili isimlerinden biri olarak tarihe geçti. Onun adı Muhammed Ali ve Mike Tyson gibi efsanevi boksörlerle birlikte anıldı. Rumble in the Jungle ve Thrilla in Manila gibi maçların organizasyonunda kilit rol oynadı. Ama en çok Mike Tyson'la olan ilişkisiyle gündeme geldi. Tyson'ı zirveye taşıyan da oydu. Onu en büyük kayıplara uğratan da. Kimileri onu bir dahi, kimileri ise bir manipülatör olarak gördü. Peki Don King gerçekten de boksu zirveye taşıyan bir vizyoner miydi? Yoksa sadece kendi çıkarlarını düşünen bir iş adamı mı? Bu videoda Don King'in yükselişini, başarılarını ve arkasında bıraktığı tartışmalı mirası inceliyoruz. Don King sıradan bir saç stiline sahip olsaydı bile bugün spor dünyasının en tanınan isimlerinden biri olmaya devam ederdi. Büyük paraların döndüğü boks dünyasında ondan daha fazla güç sahibi olan bir kişi neredeyse yoktur. Aynı zamanda spor dünyasında en tartışmalı figürlerden biri olarak da bilinir. Bazıları onu Afrikalı Amerikalılar için bir